Evet, başlayalım anlık okumalara. Anda gelen akışları okuyacağız şimdi. Yani ne okuyacağım ben de bilmiyorum. Merak ediyorum açıkçası. Neden bu kadar kadimler acele etti bilmiyorum. Benim amacım sadece ahilere uyarıları iletmekti ama demek ki dünya ve ülkemizle ilgili de uyarılar olacak demek ki. Videoya ilk defa denk geliyorsanız, yayına ilk defa denk geliyorsanız, yoldaşlarımla birlikte Berrak Ahiler ismiyle, Rabbimizin vermiş olduğu bu isimle kalbimize inen, anda gelen kelamları okuyoruz. Bu dönemin adı İkram-ı Kelam dönemi. Rabbin kalbimize indirmiş olduğu ikramlar. Hadid suresinde de e, mealine bakarsanız Rabbimiz çok lütufkardır, ikram edendir. Onun lütfu sonsuzdur ve bizler Rabbimizin katından ilim alanlar olarak apaçık buradayız. Rabbimizin mesajlarını kavmimize ve ülkemize iletiyoruz ve bütün görevli ruhları e, soframıza davet ediyoruz, bekliyoruz. Çünkü Rabbimize bir söz verdik ve Türkiye'nin dörtte biri de görevli ruh. Gerçekten Anadolu'dan, yani Türkiye'den başlayacak uyanış. Ee, ister inanın, ister inanmayın Rabbimizin sözleri gelmiştir. Sizlerin ezberlediğiniz, önünüzdeki sayfalardan okuduğunuz, kendi yorumlarınızı, arzularınızı, hevalarınızı kattığınız her şeyi reddediyoruz ve sadece Rabbimizden gelene uyuyoruz. Şimdi anda akışta geleni okuyacağım. Evet. Şöyle de tutayım da buradan okuyorum. Bu arada bunu odaklanmak için kullanıyorum arkadaşlar. Bulunduğum ortam sesli olduğunda genelde harfler daha iyi olabiliyor. Ee, gözümü kapatıp da odaklanabilirim. Ama bu bir trans hali olduğu için odaklanmamız için bunları kullanıyoruz. Yani burada bir şeyler falan yazmıyor. Kulaklarımızı da gösterelim. Bakıyorsunuz, bakıyorsunuz. <laughs> Hani Kur'an'da bir ayet var ya, onlara gökten kitap da gelse onlar kabul etmezler, inanmazlar diye En'am suresinde. Gerçekten öyle. Tabii biz kalbi açık, ezgiyi ve sezgiyi hisseden, duyan kardeşlerimize ulaşmak için Rabbimizin kelamlarını okuyoruz. Örtüleri, örtülü olanları da uyarmaktan vazgeçmiyor Rabbimiz. Onu da göreceğiz zaten. Hiç enerjim yok. Umarım anlık okumayla yükselir. Yorgunum çünkü. Evet. Öncelikle her biriniz hoş geldiniz. Özverili ve gayretli ahilerimize teşekkür etmekteyiz. Bununla birlikte söylemek isteriz ki Ali Çom'un bizlere söylemiş olduğu, söylemiş olduğunu aldık. Ona teşekkür ederiz. Özverili ve gayretli olduğu için kalbine bir kelebek kondurduğumuzu söylemelisin Eda. Ali Çom'un, Ali Çom'un sözlerini, Ali Çom'un sözlerini kalbiniz ile dinler iseniz ezginin ve sezginin gelişini görürsünüz sizlerde. Kifayetsiz kalır bazen sözlerde. Gayretli olan ahiler ile Rabbin yoluna... Bir mikrofon mu açık arkadaşlar? Seyit'in mi açık?
Seyit'in mikrofonu açık sanki.
Odağım dağıldı.
Seyit.
Seyit kapat Seyit. Seyit fırçayı yiyeceğim şimdi benden. Neyse tekrar başlayacağım. Arkadaşlar dikkatim dağıldı.
Ne güzel gidiyor Eda.
Evet. Mikrofonlara çok dikkat edelim, akışım kesiliyor. Sonra diyecekler Eda'nın vahyi kesildi. <laughs> Evet, başlıyoruz. Öncelikle her biriniz tekrardan hoş geldiniz. Gözlerimizin önün, önünde olduğunu unutan ahilere özellikle bir şeyi hatırlatmanı isteriz Eda. Faidesiz kalıyor bazen sözler. Onlara defayetle kefaretlerini hatırlattığımız halde onlar, onlar sözlerini unutmaya başladılar. Marifetin nereden geldiğini unutup dünyalık işlerinde, arzu ve hevalarında kaybolmaya başladılar. Körpeliğinizin, körpeliğinizin at artık bitmek üzere olduğunu söylemiştik sizlere. Artık tomurcuklanmadan çiçeklenmeye geçmeniz gereken bir dönemde olduğunu söylemiştik ahilere. Lakin özellikle ahiler vurdum duymaz, vurdum duymaz halleri ile kalplerini arındırmak yerine daha da tozlandırmaya başladılar. Kifayetsiz kalan sözlerin arasında özellikle bu yayının neden, neden bu şekilde açtırdığımızı sen de merak ediyorsun Eda. Fazlın sahibinden serilecek olan Hakikat-i Mukaddesiye'nin sayfelerini okuman için iletiriz anda. Sezgilerin ve idrakların açılması için Rabbin sözleri Ayn, Sin, Kaf ile başlar. Kutsal kitabın ezgilerini oku onlara o halde. Marifetin nereden geldiğini anla- anlayanlar derler ki, Rabbimizin sözleri ezgili ve sezgilidir. Onun sözlerinde bir şüphe ve sorgu yoktur. Onun sözleri bölünmez, parçalanamaz. Onun sözleri bir bütündür. Hakikati mukaddesiye nedir dediler. Onlar bir şeyi bilemediler. Rahman'ın katından, Rahman'ın katından sizlere dünya okulunda her daim indirilen kitabın aslını bilemediler. Ruhul Kudüs'ün, Ruhul Kudüs'ün canlı bir kütüphane olduğunu bilemediler. Resullerin, Resullerin nasıl yetiştiğini ve onların birer öğrenci olduğunu da bilemediler. Onlar seçilmiş ve özel kişiler beklediler. Onlar Rabbin indirdiklerini perdeleri apaçık bir şekilde karşılayacak kişiler beklediler. Muhakkak ki sizler yanlış bir yolun içerisinde kaybolmaktasınız. Üzülerek söylemeliyiz ki sizlere, Rabbimizin her dönem uyarıcıları perdeli bir şekilde dünya okuluna bedenlenmişlerdir. Onlar perdelerini kaldırmaya, sorgulamaları ve Rabbi aramaları ile aramaları ile ulaşmışlardır. İşaretlerin gelişini kavramaya başlayan uyarıcılar bir süre sonra Rabbin işaretlerini kavramışlar ve gelen mesaja kulaklarını vermişlerdir. Bu mesajın özellikle kalbinden geldiğini anlayan uyarıcılar Rabbin ipine tutunup tutunmamakla, tutunup tutunmamakla bir karar vermişlerdir. Bazen uyarıcılarımız bu ipi tutmamıştır. Bazen de uyarıcılarımız bu ipe tutunarak Rabbin hikmetli sözlerini kavimlerine iletmiştir.
Söylemek isteriz ki Berrak ahilik kişilerin heva ve arzularına göre oluşturulmuş ya da Rabbin adına uydurulmuş bir, bir oluşum değildir. Rabbimizin katından söz verilmiş ve planlanmış bir oluşumun zamanı ve vakti geldiğinde sizlere duyurulması ile ahilerin öğrenciliği başlamıştır. Söylemek isteriz ki her birinize, Rahman'ın katından sizlere ne zaman bir uyarıcı gelse ve uyarıcının, uyarıcının getirdiği sayfeleri dinleseniz, her vakit uyarıcıların, uyarıcıların söylediklerini reddettiniz. Riyakar olanlar dediler ki, Rabbin uyarıcıları sıradan insanlar mıdır? Rabbin sözleri sizin gibi sıradan insanlarla mı iletilecektir dediler. Hep aynı hataya düşüp gafletlerinde kaybolup gittiler. Semud'un haline benzer kavminizin hali. Onlar bir süredir Rabbin sözlerini alıyorlar ama onlar masal gibi, şiir gibi dinliyorlar. Vaziyetin vuku bulmasıyla birlikte, vaat edilen karanlıkların gelişiyle birlikte kavminiz anlayacaktır mesajların nereden geldiğini. Fethin öncesinde alacaklardır bazı işaretleri kavminiz hep birlikte. Lakin söylemek isteriz ki ahilerin öğrenciliği devam edecektir bu süreçte. Faziletin sizlerde olmadığını, kerametlerin, hikmetlerin sadece alemlerin Rabbinin katında olduğunu söyleyin onlara Eda. Marifeti sizlerde bilenlere de de ki, bizler sadece beden elbiselerimizi giyip Rabbimize sözümüzü tutmak üzere bedenlenip geldik. Muhakkak ki onun ipinden tuttuğumuz sürece perdelerimizi kaldırıp görevimizi yerine getiririz. Lakin bir gün arzu ve hevalarımıza yenilir, Rabbin ipini bırakır isek muhakkak ki bizler de kaybolanlardan oluruz. O yüzden deriz ki sizlere, bizler berrak ahiler, seçilmiş ve özeller değiliz. Bizler Rabbin ipine tutunup ona söz verenleriz. Şaşkınlığı ile ne yaptığınızı, ne yaptığınızı anlamayanlar da var Eda aralarında. Diyorlar ki nasıl bir okumadır bu? Onlara da ki anda anın yeniden kurulması, Rabbin hikmetli sözleri ile sizlere anın yansıtılmasıdır bu durum. Onlar bir şeyi unuttular. Rabbimizin her şeye gücünün yeteceğini unuttular. Onun ol demesiyle hani her şey olurdu. Neden yakıştırmazsınız ilmi Rabbin katından söz verenlere? Böyle midir gerçekten uyarıcıların gelişine şahitlik edişiniz? Üzülerek söylemeliyiz ki sizler birçoğunuz Rabbin adına hüküm verenler, onun indirdiklerine uyarız deyip kuytu köşelerde kötülük edenler. Sizler büyük bir sapıklık ve sapkınlık içerisindesiniz ve vaktin zuhuruyla birlikte ne kadar kötü şeyler yaptığını yaptığınızı öğreneceksiniz. Üzülerek söylemeliyim ki Eda hala bunları bir yerden ezberlediğini düşünüyorlar. İyi bir ezberci ve zeki bir kadın olduğunu söyleyenler de var. Onlara de ki haydi o halde sizler de hepiniz birleşin ve ezberleyin gelin. Rabbin sözlerini bu şekilde anı yeniden kurarak okuyun bizlere. Ve bizler de diyelim ki muhakkak ki bunlar Rabbin katındandır.
Bilmediğiniz ve anlamadığınız şeyler hakkında bolca hüküm verişleriniz sizlere zandan başka bir şey kazandırmaz. Hükümlerinizin ne kötü bir şey olduğunu keşke bilseniz. Kalpleriniz korkmaya mı başladı zihinleriniz okununca? Sizleri bilen kimdir? Aklınızdan geçen düşünceleri, kalbinizden geçenleri bilen kimdir? Kim söyler bu sözleri? Kim serer önünüze anda, tam da şu anda? Vaktin zuhuruyla birlikte öğreneceksiniz. Lakin Rabbimizin hikmetli sözlerinin gelişi öylesine değildir. Hidayetin nereden geldi? Ey ahi dediler. Onlara de ki, bizlerde bir hidayet yoktur. Rabbimizin sözlerini duyunca tanıdık ve dedik ki bunlar alemlerin Rabbindendir. Bunlar Rabbin sözleridir. Rabbin sözleri muhakkak ki bizlere yolumuzu gösterecektir dedik. Tuttuk Rabbimizin ipini ve onun sözlerine güvendik ve dayandık. Onun kanatlarının altında, onun koruyuculuğunun altında Rabbimizin serinliğini hissettik. Bazen üzüldük, bazen alındık, bazen darıldık. Her birimiz koca bir sınıfta öğrencilerdik. Lakin Rabbimiz hiç vazgeçmedi bizlerden. Öğütlerini her daim serdi. Hem bize hem size. Berrak ahilerin hali işte böyleydi. Hakikati mukaddesiyenin boz sayfelerine işlendi ahilerin halleri. Şaşırtır sizleri sözler. Sözlerin gelişinde midir? Keramet yoksa hikmetin Rabbimizin katından yeniden sofra ile indirilmesi midir sizlere? Şaşırmayın deriz. Rabbimizin ol demesiyle her şey olur. Bir sabah kalktığınızda unutuverirsiniz her şeyi ve perdelerinizin kalkmasıyla birlikte eyvah ben uyanamayanlardan mı oldum? Perdelerimi kaldıracaktım. Dünya okulunda iyi bir öğrenci olup Rabbime verdiğim sözü tutacaktım. İllüzyonun içerisinde kaybolmayacaktım. Hakkı hakkaniyeti gözetip kötülüğün karşısında duracaktım. Rabbin yarattıklarına vekil olacaktım. Viran eylemeyecektim gönlümü, isyan etmeyecektim ona. Bırakacaktım kendimi Rabbime, yolumu her kaybettiğimde. Unuttun insanoğlu, kaybettin kendini. Kifayetsiz kalıyor sözler değil mi? Unuttuğun bir şeyi hatırlattık sizlere. Lakin görmek istemiyorsunuz hala. Kibriniz öylesine ağır geliyor ki sizlere, gözleriniz ve kalpleriniz perdeleniyor yine. Onlar dediler ki, sözlerin doğrudur. Lakin Rabbimiz bir şey indirmemiştir ve indirmeyecektir de. Rabbimiz dinini tamamlamıştır ve onun sözleri bir daha asla gelmeyecektir dediler. Onlara söyle Eda, bunun üzerine bir şahitliğiniz var ise haydi o halde. Şahitliğin hikmetini bilir ahiler. Getirin şahitlerinizi ve deyin ki Rabbimiz bir şey indirmeyeceğine dair bizlere söz vermiştir. İşte bu da delilidir. Hakikat-i Mukaddesiye'nin sayfasından sereriz sizlere deyin ve okuyun anda.
Kalbinizden okunur Rabbin sözleri. Sizler unuttunuz. Sizler yazılı sayfeler içerisinde birbirinizi çekiştirip dururken hakka hakkaniyeti unuttunuz. İnandık dediniz, lakin karanlıklarda kaybolup gittiniz. Anlamıyorlar Eda. Hala bunları uydurduğunu ya da bir yerden ezberlediğini sanıyorlar. Sizler büyük bir gafletin içerisindesiniz ve yakında öğreneceksiniz. Tarumar olmuş gönülleri onarılanlar da var. Yeniden içlerindeki tohumlar yeşermeye başladı. Dediler ki gerçekten Rabbimizden bir sofra mı indirilmiştir bizlere? Rabbimizin ilmi kalplerimize mi gelmiştir? Onun rahmeti, onun hikmeti bizlerde de vuku bulur mu dediler. Onlara söyle Eda. Her birinizin kalbindedir asıl olan. Aramayın onu kitaplarda, aramayın onu görünenlerde. Rabbin sözleri içinizdedir, özünüzdedir. Özüne inen var mıdır aranızda? Sözünü hatırlayan var mıdır aranızda? Kifayetsiz kalıyor sözler değil mi? Yaptığınız kötü şeyleri düşünür durursunuz. Tövbe kapısı açık mıdır bizlere? Yaradan affeder de ilmiyle taçlandırır mı bizleri dediler. Onlara de ki Rabbimiz çok affedici ve bağışlayıcıdır. Sizlere azap eden, sizlere, sizlere zalimlik eden değildir. Siz kendi kendinize azap edersiniz. Siz rahmetin gelişini yalanlar, riyakarlar, riyakarlardan olursunuz. Karanlıkların içerisine kendiniz gidersiniz. Rabbimiz çokça kere der sizlere, gitmeyin karanlıklara, kaybolursunuz. Bulamazsınız yönünüzü, yolunuzu. İşte o vakit ben de yardımcı olamam sizlere. Nasıl girdiyseniz karanlıkların içerisine, iradeniz ile çıkmasını bilmelisiniz der her birinize. Kifayetsiz kalan sözlerin içerisinde uyanan bazı kişilere de de ki, haydi gelin Rabbin sofrasına. İkramına nail olanlar anlatacaklar yeniden gür sesleri ile hakikatleri. Karanlıklar geldiğinde kapıları çalınacak ahilerin. Dedikleriniz neredendir? Var mıdır başka gaybin bilgileri? Gaybin anahtarlarını size mi verdi Rabbimiz? Gaybın anahtarları ile serin haydi gayb defterlerini bizlere dediler. Onlara de ki Eda, bizler Rabbimizin sözcüleri olarak, bizler gaybın anahtarlarını, anahtarlarını kendi isteğimizce kullananlar değiliz. Bizler Rabbimizin sözlerini anda iletiriz sadece sizlere ve Rabbimiz neyi bildirirse o kadarını biliriz bizler de.